Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto yatırımlarınız gün geçtikçe değerlenmeye devam ediyordur. Bildiğiniz gibi 2025 yılında altcoin'lerde en önemli olan anahtar kelime benim gözümde en azından yapay zeka. Halihazırda yapay zeka projelerine yatırımlar yapmaya devam ediyorum. Bunları zaten sık sık videolarımda bahsediyorum. Fakat dediğim gibi 2025 yılında yaşanacak büyük bir rally'nin en büyük anahtar kelimelerinden biri bence kesinlikle yapay zeka olacak. Yapay zeka ile ilgili her proje tabii ki de çok yüksek noktalara gelmeyecek, gelemeyecek. Fakat aralarından seçebileceğimiz güzel projeler bizlere çok ciddi imkanlar sunacaktır. Bu videomda sizlere Bixplorer projesinden bahsetmek istiyorum. Zaten daha önceki videolarımda bahsettiğim bir ön satış platformu olan XPad Pro içerisinde ön satışı yapıldı. Fakat o ön satış platformunun yanı sıra direkt kendi web siteleri üzerinden de bir alım yapabiliyorsunuz, alım yapmak isteyenler için. Ekranımı paylaşıp projeyi incelemeden önce sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Çünkü bununla alakalı bir yanlış algı var beni izleyenler arasında özellikle. Ben videolar içerisinde bazı projelerin incelemesini yapıyorum. Bazı projelere yatırım yaptığımı söylüyorum. Bazı projelerin çok detaylı analizlerini yapıp objektif fikirlerimi söylüyorum. Fakat tabii ki her projeye yatırım yaptığım ve güvendiğim meblağ birbirinden farklı oluyor. Yani örnek veriyorum, piyasaya yeni çıkan bir coin'i tabii ki sizlerin de araştırmanızı tavsiye ediyorum. Her videomda özellikle. Fakat sizin projeyi beğenmenizle benim projeyi beğenmem aynı olmayabiliyor veya benim riske atabileceğim meblağ sizinkiyle aynı olmayabiliyor. Yani ne demek istiyorum? Binance'te listelenmiş, diğer borsalarda listelenmiş milyar dolarlık market cap'teki projelere tabii ki de daha ciddi yatırımlar yapabiliyorum. Çünkü artık kendilerini bir yere kadar kanıtlamış projeler oluyor bunlar. Fakat bu ön satışa girdiğim projeler genellikle daha düşük meblağlarla girdiğim ve tamamen param sıfırlansa bile bu parayı riske attığım bir yatırım oluyor benim için. Sizlerin de böyle yapmasını kesinlikle tavsiye ediyorum. Riske ettiğiniz meblağlarla özellikle yeni çıkan projelere yatırım yapmalısınız ki paranız sıfırlansa bile olduğunuz yerden devam edebilin. Ama olur da proje çok ciddi yerlere gelir, bundan da yararlanabilin. Lafı fazla uzatmayayım, hemen ekran kaydımı başlatıp Bixplorer'ı inceleyelim. Evet, Bixplorer'ın resmi web sitesine gittim. Bu videoda bahsettiğim bütün linkleri açıklama kısmında bulabileceksiniz. Direkt açıklama kısmındaki linklerden giderek daha güvenli bir şekilde projeyi inceleyebilirsiniz. Bixplorer nedir? Aslında isminden de anlaşılabileceği gibi bir explorer, yani bir tarayıcı olmak isteyen, bunun için çalışan ve projelerinin asıl teması bu olan bir proje.
Ama tabii ki diğer tarayıcılardan öne çıkan özelliği ne diye soracak olursanız web sitelerinde de yazdıkları gibi yeni jenerasyon yapay zeka destekli kripto tabanlı bir tarayıcı olmak istiyorlar. Buna en yakın örnek Brave oluyor tahmin ediyorum ki başka varsa en azından ben bilmiyorum ki Brave'i de gerçekten çok fazla kullanan insan var. Bu insanların Brave'i kullanmasındaki sebep hem kripto destekleyen altyapıyı kullanan bir tarayıcı olmalarıyla alakalı hem de Brave kullandıkça platformun kendi tokeninden de kazandığınızı düşünüyorum. En azından öyle hatırlıyorum. Tamamen Bixplorer'ın da yapmak istediği bunun daha da ilerisi hem yapay zekayı, AI'yı, kriptoyu bunların hepsini birleştirip bir tarayıcı içerisinde kullanıcılara sunmaya hazırlayan bir proje diyebiliriz. Yine tabii ki projenin ve platformun kendi para birimi BXE kısaltmasıyla Bixplorer Token. Şu anda da bunun ön satışı yapılıyor web siteleri üzerinde. Oraya da birazdan geleceğim. Burada bazı örnekler var tarayıcının nasıl gözükeceğiyle alakalı. Gördüğünüz gibi içerisinde bir AI search olan tek bir blok text box içerisine yazabildiğiniz ve yapay zekanın sizin ne demek istediğinizi daha rahat anladığı, daha detaylı araştırmalar yaptığı ve sizi ona göre yönlendirdiği bir arayüz olarak adlandırabiliriz. Burada aldığım notlardan da şunu söylemek istiyorum. Yapay zeka entegrasyonu sayesinde kullanıcıların bilgi bulma, projeleri analiz etme, trendleri izleme ve bilinçli kararlar alma süreçlerini kolaylaştıracak. Yani benim burada anladığım, bu metin tamamen web sitesinde yazıyor. Ben Türkçeleştirip not olarak aldım. Yapacağınız teknik analizlerde, yapacağınız proje araştırmalarında, yapacağınız token metrik analizlerinde bile bu browser kullanıldığı sürece, bu tarayıcı kullanıldığı sürece yapay zekanın desteği bize buralarda da destekçi olacak. Yani bizim için trendi analiz edebilecek, bizim için bir token metriki analiz edebilecek, bizim için bir projenin detayını analiz edebilecek. Bunların hepsini yapay zeka desteğiyle çok çok kolaylaştıracaklarını söylüyorlar. XPad Pro ön satış platformunun inkübe ettiği bir proje. Yani aslına bakarsanız güven konusunda gayet ön plandalar ve totale bakıldığı zaman 10 üzerinden 8 puan almış bir durumları var şu an için. Bunların içerisinde tabii ki de XPad Pro aracılığıyla alanlarda tamamen para iade garantisi var. Merkezi borsalarda listeleneceklerini söylüyorlar. XPad Pro'nun resmi partnershipleri olduklarından bahsediyorlar. Tamamen legal olduklarından, audit raporlarından, KYC doğrulamaları olduklarından bunların hepsinden bahsediyorlar ki zaten sizlerle de paylaşmak istediğim bir Solid Proof linkleri var. Tamamen PDF üzerinden bunu görebiliyoruz. Aslına bakarsanız bir audit raporu olarak görebiliriz. Tamamen dışarıdan yabancı firmalar bu projeyi A'dan Z'ye inceliyor ve eksiklerini, hatalarını, düzeltmesi gereken yerleri bunların hepsini paylaşıyorlar. Tamamen bu rapor yapılmış bir şekilde şu an proje karşımıza geliyor. Almanya menşeli bir proje. Burada da yazdığı gibi. Zaten sitelerinde bir alt kısma indiğimiz zaman Solid Proof raporunu görebiliyorsunuz. Tıklayınca direkt sizlere atıyor. Neler yapabileceğinizle alakalı demin bahsettiğim şeylerden bahsediyor. Tamamen bu platformu kullanarak, bu browser'ı kullanarak BXE token kazanabileceğinizden, analitik tools'ları kullanabileceğinizden yapay zeka desteğiyle, modüler yapay zeka kripto tarayıcısı olduklarından, kendi içlerinde bir kripto wallet'ları olduklarından, yani bir cüzdan uygulamaları olduğundan, AI destekli yapay zeka chatbox içerisinde bulundukları community'ler gibi tamamen kripto topluluğunu hedefleyen özel bir explorer olmaya çalışıyorlar. Gelelim token kısımlarına, kendilerine ait çıkaracakları token kısmına. Bu token tabii ki platformun içerisinde kullanılacak. Stake ederek ekstra ödüller kazanabileceğiniz, belki platformun içerisindeki bazı özellikleri tamamen bu token aracılığıyla satışa çıkaracaklar. Belki bu bahsedilen analiz işlemleri BXE token'la birlikte sürdürülebilecek bir işlem olacak. Token sale kısmına geldiğimiz zaman şu an bu video itibariyle pre-seed sale kısmındayız ve 0.0003 seviyelerinden satışı yapılıyor. Bu bittikten sonra 7 seviyesine çıkacak. Daha sonrasında 15 seviyesine ve listelenmeyi hedefledikleri fiyatta 51 seviyeleri, yani buralardan alan kişi için gerçekten 25 katı kar gibi bir şey oluyor. Tabii ki videonun başında bahsettiğim gibi buradaki hedefledikleri şeyin 25x olması çok çok iyi ama bunu görünce izleyici tamamen şu olabiliyor. O zaman bütün paramı yatırayım, 25 katı yapayım. Kesinlikle böyle bir durum yok. Bu proje bekledikleri yere gidemeyecek olabilir. Belki teknik hatalarıyla birlikte, belki istedikleri yere gelemeyecekleri bir şekilde daha farklı bir fiyatlara da erişebilir. Bu daha da yukarı olabilir, daha da aşağı olabilir. Bu yüzden biz kendi riskimizi almalıyız. Örnek veriyorum, hele ki portföyü küçük olanlar için, yani ben kendi açımdan 50-100 dolardan fazla yatırım yapmayı çok tavsiye etmiyorum. Hadi 150-200'den fazlası zaten küçük portföylü kişiler için çok çok uygun değil. Tabii portföyünüz daha büyüktür, yatırım anlayışınız daha farklıdır, piyasaya daha hakimsinizdir, projeyi incelemişsinizdir. Orada işler değişir, daha farklı yatırımlar da yapabilirsiniz. Sizler de yatırım yaptıktan sonra kendi linkinizi alıp arkadaşlarınızla paylaşarak %15 gibi bir ekstra referans getirisi sağlayabilirsiniz. Arkalarına baktığımız zaman, yani tabiri caizse arkalarında kim var diye baktığımızda Biswap, Bybit, CryptoRank, OKX, MEXC, Gate.io, DYDX, Trust Wallet, Upbit, Waves, XPad Pro gibi birçok farklı kripto ile alakalı sektör destekçileri ve projenin arkasında olanlar. Aynı zamanda tamamen BXT token kazanabilmek için çok yakın zamanda bir game drop, yani bir airdrop başlatacaklarından bahsediyorlar burada. Yakın zamanda bu da bahsedilecek. Ben zaten bunu başlattıklarında Twitter'ım üzerinden paylaşıyor olurum. Roadmap'lerine bakalım. Şu an 2024'ün son çeyreğindeyiz. Bu çeyrek içerisinde token'in launch edileceğinden, private sale'larının ve public sale'larının yapılacağından bahsetmişler ve web sitesinde görebildiğimiz başka bir kısım yok. Şurada bir download butonu var. Henüz daha proje launch edilmediği için buralar kapalı. Launch olduktan sonra buralardan direkt indirme işlemi yapabileceksiniz. Play Now tuşu sizlere airdrop oyununu atacak ama şu an kapalı. Bu yüzden biz hızlı bir şekilde Connect Wallet diyerek bir içeriye bakalım. Connect Wallet'a bastım. MetaMask'im aracılığıyla bir giriş yapıyorum ve daha sonrasındaki Buy kısmına tıklayarak ön satış sayfasına ulaşıyorum. Anlık fiyatı burada karşımıza çıkıyor. Listelenmek istedikleri fiyat burada karşımıza çıkıyor. Şu ana kadar pre-sale round'dan tamamen 7000 dolarlık bir fon toplamışlar. Henüz daha yeni başlamış bir ön satış. Bu yüzden sizler de bu kısımdayken ufak bir deneme kesinlikle yapabilirsiniz. Burada da bazı detaylar karşımıza çıkıyor. Binance Smart Chain alanında olacak bir proje olduklarından bahsediyorlar. Supply'larının limitli olduklarından, hedefledikleri hard cap'in 2.8 milyon olduğundan, soft cap'in ise 1 milyon olduğundan, toplam arzın ise 200 milyar adet olacağından burada bahsetmişler. Nasıl alınacağı ile ilgili detaylı bilgi tekrardan burada yer alıyor ama ben size gösterebildiğim kadar gösterdim.
Burada bir stake kısmı bulunuyor. Bu stake kısmına gittiğiniz zaman aldığınız tokenları burada stake'e bırakarak tamamen pasif bir getiri sağlayabiliyorsunuz. Burada APY yıllık %100 civarı gözüküyor fakat buraya ekstra bir token yazdığınız zaman olaylar daha da farklı gözükecektir. O yüzden burayı da inceleyebilirsiniz. Documents kısmında white paper'ları yer alıyor. Benim bu videoda bahsettiğim şeylerin daha da detaylı bir şekilde bütün açıklamaları burada yer alıyor. Hatta tokenomikleri de burada yer alıyor. Toplam supply'ları, bu token'ın utility'si ne olacak, içeride nasıl kullanılacak, burn mekanizması nasıl olacak, hangi round'dan ne kadara satılacak, hepsinin detayını burada bulabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi birçok projenin en korkunç yanı çok çok ucuzdan alan ön yatırımcıları oluyor. Bu projede de böyle bir şansımız var. Ön satışından çok ufak da olsa bir meblağ almak, olası bir projenin patlaması ve uçması durumunda sizlere çok ciddi kar sağlayacak ve artık yeni yatırımcılar sizden korkmaya başlayacak. Bu yüzden tekrardan söylüyorum, çok ciddi yatırımlardan ziyade tamamen portföyünüze orantılı ve risk anlayışınıza orantılı bir şekilde ufak meblağlarla deneme yapılabilir. Ben şahsım adına ufak bir meblağ ile deneme yapacağım ve tekrardan söylüyorum, bu proje patlarsa, bu proje olmazsa, başaramazsa ya da bekledikleri gibi bir grafik izleyemezse ve ben o parayı kaybetmiş olursam bu tamamen benim riskim olduğu için sekmeyi kapatıp yoluma devam edeceğim. Bu meblağda bir yatırım yapıyor olacağımı söylemek istiyorum. Token metrikleriyle alakalı şöyle bir sayfa daha buldum. Bunu da videoya eklemek istiyorum. Pre-seed'den alanlar, seed'den alanlar nasıl bir vesting süreci izleyecekler, TG'de ne kadar kilit açılımları olacak, ne kadarını burn'e ayırmışlar gibi birçok bilgiyi buradan tekrardan inceleyebiliyorsunuz. Bu zaten web sitelerinde var ki şunu da eklemek istiyorum. Bu projenin kendi token'ı olan BXE nerelerde kullanılacak? Öncelikle bir reklam ödemeleri kısmı var. Şirketler bu browser'a verecekleri reklamları tamamen BXE token kullanarak vermek zorunda kalacaklar ve bunu kullandıklarında da çok ciddi bir indirim kazanacaklar. Bu da ekosistemin büyümesi için birinci seçeneklerden biri. Platformda aktif bir şekilde reklamları gördüğünüzde, işlemler yaptığınızda, yapay zekasını kullandığınızda, belki bazı görevler olacak, bunları yaptığınızda ekosistem sizlere BXE kazandıracak. Oylama hakları, yani elinizde BXE token olduğunda tarayıcıya yeni eklenecek özelliklere oy verme hakkınız olacak. Yani örnek veriyorum, bir şey eklensin mi dendiğinde sizin bir yatırımcı olarak fikriniz önem kazanacak ve oy verebilme hakkınız olacak. Ve bunun dışında da özel ayrıcalıklar da projenin içerisinde yer alıyor. Anlatacaklarım bu şekildeydi. Sizlerin de yorumunu merak ediyorum. Projeyi beğendiniz mi? Projeyle ilgili sorularınız var mı? Veya yatırım yapmayı düşünüyor musunuz? Bunların hepsini yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Sizler yorum yazdıkça ben videoların izlendiğini ve ilgi çektiğini görmüş oluyorum ve bu da beni motive etmiş oluyor. Bu yüzden sizlerin kanalıma abone olması, videoları beğenmesi ve yorumlar yazması beni teşvik ediyor. Sizler de bu videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Aynı zamanda ekranda çıkan Twitter ve Telegram hesaplarımdan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.